Merhabalar, ben Doktor Murat Büyüktepe, Ankara Tıp Beyin Cerrahisi'nde son yıl asistanıyım. Bitirmeme 2 ay kaldı. Genelde neşeli bir kişiliğim vardı ama kliniğe gelince bundan bir şey kaybetmedim. Siz de kaybetmeyeceksiniz. 2015 Eylül TUS'unda 63 puan almıştım. 63 puanla o zaman birçok bölüm yazılabiliyordu. Ben beyin cerrahisini liseden beri istiyordum ve tek hayalimdi. Bütün tercihlerim de beyin cerrahisiydi. Şu anda aynı durumda, aynı sıralamada olsam tekrar beyin cerrahisini yazarım. Çünkü benim açımdan beyin cerrahisi dışında tıp fakültesinde girilebilecek herhangi bir cerrahi branş yok. Cerrahi bölüm isteyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Türkiye birincisi olsaydım da bu değişmezdi. Yine Ankara Tıp Beyin Cerrahisi olurdu. Ankara Tıp mezunuyum. Beyin cerrahisinde de kendi üniversitemde devam ettim. Nöbetin yoğun geçmediği gün zaten beyin cerrahisinde olmadığını anlarsınız. Beyin cerrahisi her zaman her işin hızlı yapılması gerektiği bir bölümdür. Şu dönemde zaten Covid dönemindeyiz. Elektif vakaların iptal olması gibi konular gündeme geliyor ama beyin cerrahisinde elektif bir vaka aslında yok. Bir bel fıtığı hastası bile gelse ağrıdan bir insan karşınızda kıvranıyorken o hastanın ameliyatını siz bir ay, 2 ay erteleyemezsiniz. Kimse de bir ay o ağrıyla duramaz. O yüzden en ufak cerrahi operasyonundan en büyük ameliyatlara kadar 14-24 saatlik ameliyat olacak mesela. Hiçbir vaka elektif olmadığı için, hepsinin aciliyeti olduğu için beyin cerrahisinde de bu hastalar nöbette de gün içerisinde de her an geldiği için yoğunluğun olmaması gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi Ankara Tıp Beyin Cerrahisi'ni düşünürsek bir tane kadın asistanımız var. Kendisiyle de yazmadan önce konuşmuştum zaten. Klinikte kadın erkek ayrımı yok. Bütün herkes eşit derecede davranılır. Kadın ya da erkek diye bir işi ona vermeyeyim ya da bu işi bu yapsın diye bir seçenek yok. Diğer beyin cerrahlığı cerrahi kliniklerini bilemem ama kadın ya da erkek fark etmez. Bir kıdem çömez, orta kıdem ve kıdemliler arasında belirgin fark olur. Bunların arasında da alt üst ilişkisi vardır ve ona göre davranılır. Bunda kadın ya da erkek olması fark etmiyor. Daha önce de bahsetmiştim. Aslında bütün hastalıklarınız acil. Acil olmayan bir durumunuz yok. Gerçekten vakalarınızın çoğu eksle mi sonuçlanıyor? Bu bence 1950-1960'lardan kalmış bir şeydir. Şu anda yüksek grade'li tümörler, düşük grade'li tümörler olsun, beyin kanamaları, anevrizmalar, saklar olsun, AVM'ler olsun. Mortalite oranları çok daha düşük. Yani hasta ameliyattan önce girdiği halinden daha iyi bir halde aslında evine taburcu oluyor. Vakaların çoğu kesinlikle eksle sonuçlanmıyor. Hastalar ameliyattan fayda görüp çıkıyorlar.
Periferde daha çok beyin cerrahi ameliyatlarının çoğu yoğun bakım gereksinimi gerektirdiği için uzun ameliyat sürelerinden dolayı daha çok kısa ameliyat süreli vakalar yapılabiliyor. Bunların içerisinde sadece spinal vakalar, lomber disk hernileri ya da boyun fıtıkları, servikal disk hernileri diye düşünmeyin. Kraniyal bir kitlesi olan, menenjiyomu olan, yüzeyel, glial bir tümörü olan bir hastanın ameliyatında bir mikroskopunuz varsa ve ameliyat ekibinizde bir beyin cerrahisi ekipmanlarını bilen hemşireniz varsa ameliyattan sonra da artık çoğu devlet hastanesinde var, yoğun bakımda takip edecek bir ekibiniz varsa her türlü ameliyatı yapabilirsiniz. Bunu beyin cerrahi asistanı olarak değil de Ankara Tıp asistanı olarak düşünürsek, Ankara Tıp beyin cerrahisi aslında gelmeyi düşünüyorsanız hayatınızı sadece beyin cerrahisine adamanız lazım. Bizim kliniğimiz beyin cerrahisi asistanları olarak kendini adayanların kliniğidir. O yüzden 5 yıllık eğitim süreniz var beyin cerrahisinde. 5 yılda sadece beyin cerrahisini düşünmeniz lazım. Bundan sonra 40 yıl bu mesleği yapacaksanız 5 yılınızı kapatın. 5 yılınız sadece beyin cerrahisi ile ilgili olabilir. Dışarıda bir hayatınız olamaz. Dışarıya vakit ayırabilirsiniz ama öğreneceğiniz her şeyi bizim klinikte öğreneceğiniz için bulduğunuz her vakitte oturup ders çalışmanız lazım, okumanız lazım. Pratiğiniz çok iyi gelişir ama yanında teorinizi de geliştirmek için sizin o boş kalan vakitlerinizde biraz ders çalışmanız lazım. Bence böyle bir soru olmamalı. Kişi eğer kendi benliğini biliyorsa gittiğiniz Ankara Tıp Beyin Cerrahisi olur. Farklı üniversitedeki ya da eğitim araştırma hastanelerindeki beyin cerrahi asistanlarıyla konuşabilirsiniz. Gelen herkes beyin cerrahi asistanı olabilir. Herkes yazabilir. Deneyip görürsünüz. Uğraşacağınız hastalar, hasta profili, hastayı takip şekliniz. Bunlarda kendinizden bir şeyler verip özveriyle bütün hastalara yaklaşabiliyorsanız ve elinizden gelenin en iyisini hasta ayırt etmeden herkese aynı şekilde davranabiliyorsanız bence herkes NRŞ yazabilir. Akademik kariyer şansı en yüksek bölümlerden biriyiz. 5 yıllık eğitimden sonra çoğu kişi bir yorgunluk dönemine giriyor. Yani çalışma istekleri kayboluyor. Çalışma istekleri de çoğu arkadaşımızın kaybolduğu için devlet hastanesinde ya da özel hastanelerde daha rahat şekilde hayatını idame ettirmek istiyor çoğu kişi. Akademik kariyer yapmak isteyen kişiler için de bir sürü boş kontenjan kalıyor. Akademik kariyer şansı yüksek branşlardan biriyiz. Bunu daha önce söyledim. Kesinlikle böyle bir şey yok. Eğer iyi bir eğitim aldıysanız ve kendinize güveniyorsanız, iyi yaptığınızı da düşünüyorsanız bütün vakaları, beyin tümörlerinden servikal disk hernilerine, lomber disk hernilerine bütün ameliyatlarınızı periferde gittiğiniz her yerde yapabilirsiniz. Sadece işte söylediğim gibi gittiğiniz hastanede iyi bir yoğun bakımınızın olması gerekiyor.
Ben bundan sonra hayatımda bir aksilik olmazsa 40 yıl beyin cerrahlığı yapmak istiyorum. Yapacağım da. Hani sonunda ölmezsek arada. 5 yıllık eğitimi en iyi yerde alıp bütün vakaları görüp yapabileceğim, yapabildiğim her şeyi görmek istediğim yerdeydim. Ve neler yaptığımı şu an çok iyi biliyorum. Neye dokunmam gerektiğini, neye dokunmamam gerektiğini, vaka çeşitliliğini, her şeyi ben bu klinikte öğrendim. Hayatımdan 5 yıl vermeye değer mi derseniz, 40 yıl bu mesleği yapacaksam evet, hayatımdan 5 yıl vermeye kesinlikle değer. Sadece burada söyleyeceğim şey, hayatının 5 yılını sadece beyin cerrahisine adamaya hazır olmayan kimse yazmamalı. Böyle bir şey bence yok. Zorluk kişiden kişiye de değişir. Sevmediğin bir meslekte her zaman zorlanırsın. Ama beyin cerrahisinde seve seve zorlanırsın. Kendi çömezliğimden anlatayım. Ben 9 ay gün aşırı nöbet tuttum. Sonrasında tekrar o şekilde nöbetlerim oldu ama kesintisiz olarak 9 ay tutmuştum çömez olarak. Sonra orta kıdemli olmuştum. Sabah 4'te geliyorsunuz pansumana. Sabah 6'da orta kıdemliyle vizit gezersiniz. 5.30'da ya da orta kıdemlinizin ne kadar hızlı ya da sonuçlara ne kadar hakim olduğuna bağlı değişiyordu. İşler biter kıdemliyle gezersiniz 6'da. Sonra uzmanla gezersiniz 7'de. Sonra hocalarla gezersiniz 7.30'da. Sabah 4'te hayat başlıyor. Güneş yazda kışta saat 4'te doğmamış oluyor. Akşam çıkış saatiniz en erken akşam 8. Pansumanlarınızı, işlerinizi ne kadar hızlı bitirirseniz 8 ile gece 11 arasında çıkarsınız. Güneş görmüyorsunuz. 9 ay güneş görmeden bir çömezliğiniz geçiyor. Aradaki işlerde oturmak yok. Öğle yemeği yemeye bile fırsat bulamazsınız. Fiziksel güç bizde lomber dejeneratif omurga hastalıklarında, genelde stabilizasyon ameliyatlarında güç gerekli olabiliyor. Bazı hastaların omurgaları, kemikleri daha sert olduğu için onlarda kullandığımız aletlerde biraz el bilek kuvveti gerekiyor. 5 yılda toplam bir ya da iki kez düşündüm. Ama bu çömezliğimde değildi. Sorumluluğunuz arttıkça, bazı şeylere daha çok dikkat ettikçe psikolojik olarak bunalımdan dolayı etmeyi düşünebiliyorsunuz. Düşündüm ama geçti. 5 dakikaydı. Birçok arkadaşım oldu. Eş kıdemlim oldu. Altıma gelen 5 kişi istifa etti. <laughs> 2,5 yıl 2,5 yıl değil de 1 yıl sonra biri geldi, o durdu. Diğer gelen çoğumuz 2 yıl sonraydı. İstifa eden arkadaşlarımın hepsinin nedenleri birbirinden farklı. Söylediğim gibi her insanın karakteri farklı. Bu kadar yoğunlukta aileye vakit ayıramamaktan ya da sosyal ihtiyaçlarını karşılayamamaktan, güneş görmemekten olabilir ya da hastalarla ilgilenmekten ya da psikolojik stresle başa çıkamamaktan, hepsinin farklı bir nedeni vardı. Bunu kişinin aslında kişiliği belirliyor.